Merhaba arkadaşlar. Bugün bir günlük vlog çekiyorum. Şu an ne giyindiğimi ve hangi takıları taktığımı gösteriyorum. Eskişehir'e geldik. Pull and Bear'den bir şey aldım. En son göstereceğim. Şimdi ise Çılgın Hırsız dörde girdim. En sevdiğim karakterlerden biri. Sizin de öyle mi? Fazla video çekmişim. En güzel sahneleri koydum. Videoyu reel olarak düşündüğüm için dik çekmiştim. Ve mutlu son. Ben filme bayıldım. Tavsiye ederim. Aslında seslendirme yapmayacaktım ama dün videoyu attığımda telif geldi. O yüzden böyle bir yola başvurdum. Evet arkadaşlar, şimdi ise dün aldıklarıma bakalım. Öncelikle Rossmann'dan aldıklarıma bakalım. Ablamın aldığı salisilik asit. Böyle. Açmış, <laughs> haberim yok. Bu pes şekerlerden aldım. Ben bunları çok iyi biliyorum. Küçükken çok severdim. Hatta sizlerle birlikte de açalım. Bilenler yorumlara yazsın. Bunu Rossmann'dan aldım. Normalde Rossmann'a Hello Kitty'li sürpriz yumurta bulmak için gitmiştim ama yoktu. Hep diyordum yüz abone olunca açacağım, açacağım, açacağım ama bir türlü kısmet olmadı. Alamadım. Evet, böyle açtım. Güzel gerçekten. Migros'tan bu Lifalif'in kırmızı meyveli paketinden aldım. Bu şekerden aldım. Bir tane de açtım, çiğnedim. Lifalif'in bu kırmızı meyveli yulaf toplarından aldım. Bunu da birazdan açıp tadına bakarız. Pull and Bear'dan kendime böyle bir tişört aldım. Ben böyle farklı farklı tişörtler giymeyi çok seviyorum. Arkası çok hoşuma gitti. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bunu da açıp tadına bakalım. İlk defa deneyeceğim bunu. İçinden kaç tane çıkacak çok merak ediyorum. <laughs> üç mü? dört mü? Çünkü gerçekten çok boş gibi. Tamamını açtım. Evet, içi böyle gözüküyor. Kaç tane var ya? altı tane var. Böyle. Tadına bakalım. Bir de gerçekten e, şey rengi böyle kırmızı gibi. Gerçekten kırmızı meyve topları diyor ama gerçekten de kırmızı gibi. Bakın.
Yani ben gerçekten çok seviyorum ya bu tarz atıştırmalıkları. Güzel. Evet arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna geldik. Ama küçük bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Ee, şu an itibariyle yüz altmış bir abone olduk. Gerçekten çok mutluyum. Geçenlerde bir tane videomu izlemiştim. elli sekiz abone olmuşum diye böyle söylüyordum. Yani o zaman da çok mutluydum. Şimdi de çok mutluyum. Gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Çok mutluyum yani. Çok farklı bir atmosfer burası. İnşallah daha büyük bir aile oluruz. Beni desteklediğiniz için, benim bu samimiliğime güvendiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Daha iyilerine.